Ama gülerek.
انا احكي لك معك، انا احكي لك معك.
Nasıl? Dön
والله
Ben yaptırdım.
arkaya dön.
اقول له في شباب طلعوا.
Mami yaptırmadı.
نعم يجيكم واحد احكي لكم معه.
Ben ben verdim parasını da.
Çok sıkıldım. Kuaföre geldi. Kendi girdi doğru. Mami sıkıldım artık saçtan terledim ya bıktım.
قول لهم انا احكي لكم معاه، احكي لكم معاه قيادة تبعه، احكي لكم مع الخطاب انا طبعا تليفون على اسمه حسين، اسمه طارق.
Göndereceğim, yaptıracağım ben saçımı deyip girdi. Yapacak bir şey yok. Oğlum kendi girdi. Hadi bu tarafa.
رقم واحد انا احكي لكم اياه انا
Arkaya dön. Arkaya dön.
حكينا البارح بس
Sen dur. Ben seni çekerim.
والله مغلى الاسعار.
Sıraca menzedi bu ya. Sıracın saçı gibi mi?
بلش عندك من صوت صار اتفاقية.
Bana bakar mısın Cesim? Memnun musun saçından?
أحيانا
Böyle daha mı güzel?
صوت صوت
Ama sen kuaföre doğru gir geldin, ben kestireceğim saçımı, sıkıldım artık sıcaktan deyip.
ثلاثة
Böyle mi? Kalp gibi mi?
حسب ما
Çok mutlu musun? Baban annene söyle. Ben saçımdan memnunum, mutluyum de.
طبعا الأرقام
Ben saçımdan memnunum, mutluyum.
شباب
Babasının saçı gibi oldu bu ya. Allah. Dön ana azıcık, dön dön dön.
اصلا اصلا يا اخي عليك
Dön dön dön. Bana bak. Ama yakışıklı oldu yani. Çok sıcaktı ya. Dayanamıyordu bu sıcakta.
Mami.